Kar düşer dağlarına, gözlerime yaş. Vatan demişim, ötesi yok arkadaş. Her halinle sevdik, ha toprak, ha taş. Ahuzarımsın, gönül yuvamsın imecik. Beydağından eser sevdamızın yeli. Selam duruyor ovamıza Karaman Beli. Susuz da kılıç kuşanmış Türkmen beyi, yiğit efeleri doğuran sensin imecik. Köyümüzün insanı merttir, suları sert. Mevlam vermesin hiç yörüklere dert. İkramları boldur, toprakları cömert. Konukseverliğin adı sensin imecik. Çobanlar çekmiş Çakmak yaylasına koyunu, Beydağı vermiş kara gözlü kuzuya suyunu. Yörük anaları yoğurmuş bazlamanın ununu. Hünerli ellerin yurdu sensin imecik. Baharında açar mis kokulu çiçekleri. Yaz günü üşütür yaylamızın serinliği. Kışın giyer dağlarımız beyaz gelinliği. Dört mevsim sevdamız sensin imecik.